Evet, elmas tozlarımız içerisinde, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işıl ışıl parlıyor. Bu diskimiz, bunu kaplayacağız. Bu yumuşak malzememiz, çünkü yumuşak olması gerekiyor güzel bir kabaşon için. Bunun üzerine de zımparayı kaplıyoruz. Bu şekilde. Üçü bir araya geldiğinde artık diskimiz hazır olacak. Evet, bu şekilde yapacağız. Ee, şu an takamıyorum, tek başıma olduğum için takıp öyle göstereyim. Evet, amacımız eğitim. Size tüm ticari sırları da vermiş oluyoruz bu arada. Bakın, e, şu anda yumuşak tabakayla kaplamış olduk. Evet, zımparamızı hazırlıyoruz. Kesimini yapıyoruz şu anda. Ee, doğal renginde zımpara, boyar madde biz katmadık. Normalde zımparalar, e, boyanır. Türüne, cinsine göre boyanır. Mesela, e, silisyum karbür gri bir renktedir. Siyaha yakın. Ama ileride boyar madde katabiliriz. Basit bir işlem. E, sadece pigment eklemek gerekiyor. Evet, kesim işlemimiz tamamlandı. Diskimize uygun ebatta kesim işini, e, tamamladık. Şu kadar parçamız arttı. Bu parçayı kullanacağız. Bu küçük diskimize kullanabiliriz. E, pahalı bir madde zaten. Heba etmeye gerek yok. Elmas zımpara. Zımparamızın arka tarafına da yapıştırıcı uyguluyoruz. Sağlam olması için. Evet, e, bu şekilde olacak diskimiz. Size göstermek için yaptım. Tabii ki burayı böyle bırakmıyoruz. Evet dostlar, diskimizin kaplaması tamamen tamamlandı. Artık, e, takmaya hazır bir şekilde. Gördüğünüz gibi burası yüz seksen kumdu. Burası üç yüz yirmi kum oldu.